Tamamını öğrendim yani. İlk, ilk başlandığı günden itibaren saat saat biliyorum.
Hı hı.
Evet.
Güzel. Ya bunu ya istiyorsan Fenerbahçe yayınından sonra.
Ben, ben merak ettim mesela şimdi ama tabii izleyicinin e, şeyi hani yarına mı bugüne mi siz
Şimdi mi?
Daha kısaca özetleyeyim.
yani
Tamam.
İsteyen, isteyen olursa yarın detaylandırırız. Kerem'le ilk, ilk daha birinci gün teklif yapıldığında otuz milyon euro istiyor şey.
kulüp Benfica.
Kulüp Benfica. yirmi iki buçuk artı iki buçuğa kadar indiriliyor. yirmi iki buçuk, iki buçuktan sonra tamam deniyor Fenerbahçe sözlü olarak. Sözlü olarak tamam diyor. Benfica diyor ki bize yazılı teklifinizi iletin. Fenerbahçe bunu yazılı teklif olarak iletiyor. Benfica biz bunu değerlendireceğiz diyor. O sırada Feyenoord maçları, malum maçlar oluyor. Gene işte benim o bahsettiğim o şımarıklık diye tabir ettiğim indirdim on sekize muhabbeti dönemine başlıyor. Adamlar da e, o zaman satmıyoruz diyor. Sonra e, mevzu büyüyor. İkinci maçtan evvel tekrar aynı teklifi Fenerbahçe iletince bu sefer Rui Costa diyor ki siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz? E, böyle, böyle bir ciddiyetsizlik olur mu? Bu sefer de biz satmıyoruz oluyor. Sonra da Kerem'e bir Kerem golü atıyor, eğleniyor. Tamamen vazgeçiliyor. Boş ver almayalım falan oluyor. Sonra e, bir gün sonra tekrar fikir değiştiriliyor. Bunlar çok klasik şeyler biliyorsun. Söz konusu Ali Bey ise. Ertesi gün e, yeniden teklif iletiliyor. Adam yok kardeşim satmıyorum diyor. Kerem bu sefer devreye giriyor. Yani bu sefer gerçekten ya ben maaş teklif zammını da kabul etmiyorum. Lütfen bırakın beni falan diyor. Adamlar da o zaman tamam siz bize aynı teklifi yeniden mail olarak gönderin şeklinde bir şey söyleniyor. Dolayısıyla ta ilk tekliften itibaren Fenerbahçeliler bu rüçhan hakkı durumundan haberdar. Yani ilk daha ilk yirmi otuz istendiği zamandan beri haberdar yani. Ama bu kadar gecikmesinin sebebi sürekli bir kararsızlık, vazgeçme, bir daha verelim mi filan. Bu arada yönetim kurulunda ne neye aldık, ne gerek var Kerem'e filan diyenler de var tabii yani. Kolay bir transfer olmadı. Kerem burada gerçekten çok istedi gelmeye. Onu o kadarını söyleyeyim yani. Hakikaten adam, çocukcağızın şeyi var yani. Burada e, önemli bir ne diyeyim katkısı var.